Beğenelim değerli izleyenler. Şimdi hızlıca başlıyorum. Size ilk sorum, ilk gündemdeki soru olacak. Biliyorsunuz Hande Fırat bir bilgi paylaştı. Şu anda EYT'liler tamamen bunu konuşuyor. Ben de çok kısa bir zaman önce yayın yaptım. Normal Türkiye'deki gündemle alakalı. Sohbette tamamen bu konu konuşuluyordu. Bu konuyla yorum bekleniyor. Size sormam da istendi. Şimdi Hande Fırat dedi ki kulis bilgisi paylaşıyorum. Aynen böyle söyledi. Kulis bilgisi paylaşıyorum. EYT'de yaş sınırı gelebilir. Asgari ücrete de sandığınız kadar önemli bir zam gelmeyebilir diyerek böyle çok netmiş gibi bir kulis bilgisi paylaştı. Mutlaka görmüşsünüzdür. Size de soranlar olmuştur.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne anlamalıyız bu açıklamadan?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyen bütün arkadaşlarımı da saygıyla selamlıyorum. Bu tarz artık gündemin değişmesine, birilerinin bir parti kulis bilgisi paylaşmalarına inanın çok alıştık. Yani bu işte o hükümet kanadına yakın birisiymiş, bir diğeri farklı bir kanada yakın birisiymiş, kulis çok gerçekten önemli birilerinden gelmiş tarzında yorumlar inanın artık bizleri çok yordu. Bunlara cevap vermek daha da yordu. Murat Bey, şu kadarını söyleyeyim size. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, Sayın Bakan'ın kendi yorumları, artı AK Parti MKYK üyesi Şamil Tayyar'ın yorumu, Sayın Devlet Bahçeli'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın 99 öncesi defterleri kapatacağız yorumları. Artık atladığım aklıma gelmeyen var mı bilmiyorum ama yani hepsi ısrarla yaş yok ve yaş yok, yaş olmayacak tarzında yapılan yorumların ardından biz hala Aralık ayına girdik ve hala aynı süreci tartışıyoruz.
Yani aslında
Yok kulis bilgisiymiş, yok şuradan bilgi gelmiş, bundan bilgi duymuş, bundan bir duyumu varmış tarzı yorumlar artık bizleri gerçekten çok yordu. Yaş yok. Kadınlarda 20 yıl 5000 iş günü, erkeklerde 25 yıl 5000 iş günü. Ve artık biz bunları kendi arkadaşlarımız arasında dahi, yani EYT mücadelesi verdiğini söyleyen veya sanan kişiler tarafından dahi bunlar dillendirilmeye başladı.
Bakın ben size isimleri saydım zaten, bunların dışında yaş yok diyebilecek merci yok bizim ülkemizde.
Yani tek kafama Peki tek kafama takılan şu oldu. Tabii daha bu konuyu hızlı geçmeyeceğiz, konuşacağız. Çünkü detaylıca konuşmamız gerekiyor ki. Çünkü Nalan Hanım yani tamamen şu an gündem bu. Yani tamamen şu an her EYT'li bunu konuşuyor. Hande Fırat konusuna ikinci bir kısımda geçeceğim. Söylediğiniz şeyden dikkatimi çeken kısım şu oldu. İşte Cumhurbaşkanı yetkili isimleri vesaire saydınız. Ben de sıkça takip ediyorum biliyorsunuz.
Evet.
Bu isimlerin arasından taslakta yaş görmedim diyen sadece Şamil Tayyar var. Yani açıkça hani yaş olmadığı beyan edilmediği için ve böyle de bir haber paylaşıldığı için.
Erkan
Buyurun.
Akçay'ın mecliste verdiği bir röportajı var. Ve o röportajda da tam olarak şunu söylüyor. Tamamıyla yaştan kaynaklanan bir mağduriyeti çözmüş olabilmek için yaşı kesinlikle kaldırmamız gerekiyor. Yaşın kaldırılmadığı bir mağduriyet çözülmüş sayılmaz diyor.
Tamam, bu çok güzel. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Şamil Tayyar'ın da açıklaması var. Taslakta yaşı görmedim diye bir açıklaması var.
Evet.
Yani <laughs> hani daha şimdi
Sayın Bakan'ın yorumları da bu şekilde.
ya bakanın yorumları tabii bu şekilde ama bakan da yaşı kaldırırsak gibi bir vurgu yapıyor ya genelde. Şey geliyor akıllara Nalan Hanım. Şimdi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'yla bir sunum yapıldı. Ve bu sunum yapıldıktan sonra bu dedikodular bir anda çıktı ya yaşla alakalı. Aslında çok fazla yok ama Hande Fırat iktidara yakın bir isim olarak değerlendirildiği için ve genel olarak CNN'de hani yani iktidarın içindeki kişilerle bağlantılı olduğu düşünüldüğü için EYT'lilerin kaygısı da acaba içeriden bir kişi, işte bir milletvekili, bir bürokrat bir bilgi paylaştı da onu mu dillendirdi diye söylediler. Ama tabii şunu da söylemek lazım. Ben o programı genelde izliyorum. CNN'deki ya ben birçok program izliyorum. Bütün kanallardaki muhalefet, iktidar. Çünkü gündemi takip etmek durumundayız.
Tabii ki.
Hande Fırat'ta gördüğüm şey şu. Yani Hande Fırat orada genel olarak her şeyi okuyor zaten yani. Hani Hande Fırat'ın pek okumadığı bir şey yok. Gözlemim böyle. İnşallah böyledir. İnşallah bu gelişi güzel araya koyulmuş bir şeydir. Çünkü yani çok insan bu konuda çok ciddi bir durumda. Ciddi de bir mağduriyet var. Ama sanki biraz hassas davranılmıyor gibi bu konuda. Siz ne söylersiniz?
Ya diyorum ya, süreç uzadıkça daha neler duyacağız Murat Bey. Yani bu açıklanana kadar bitmek tükenmek bilmeyen bu algılar devam edecek. Bu duyumlar devam edecek. Bu söylemler devam edecek.
Ta ki açıklanacak, şu şekilde çalışması yapıldı, bunlar, bunlar, bunlar olacak kapsamın içinde diye söylenecek. Ondan sonra dahi bu duyumlar yok düzenleme olmuşa dönecek. Böyle bir şey de gelebilire dönecek veya bu Ocak'ta çıkmayacak, resmi gazetede yayınlandıktan sonra ancak inanırımlara dönecek. Yani biz bu süreci inanın maaşları alana kadar yaşayacağız.
Evet, çok normal çünkü hala tabii net olarak yaşı kaldırdık. Emin olun bakan bile açıklasa, bakan bile yaşı kaldıracağız diye açıklasa, Cumhurbaşkanı da açıklasa resmi gazetede görülmeden sanırım kimse inanmayacak. Çünkü yani her geçen gün böyle açıklamalar geliyor. Ama değerli izleyenler şimdi tabii ben de durumu iyileştirmek, böyle bir durum yoktur gibi yorum yapmıyorum. Tabii benim de görüşüm iki türlü. Gerçekten böyle bir kulis bilgisi alındı. Altı dolu mudur boş mudur bilmiyorum. Ya da Hande Fırat genelde böyle yayınlarda hani gelişi güzel okuduğu şeyler de oluyor. İzlenmek amaçlı da bazen böyle ortaya atılabilir. Yani bu genelde böyledir. Kulis bilgisi bizim işte şeydir. Bir kulis bilgisi paylaşacağım ama kaynağı söylemiyorum. Şimdi bu ne uyandıracak? Merak uyandıracak. Siz bu yayınları izleyeceksiniz. Tartışma yaratacak, gündem oluşturacak vesaire. Umuyorum böyledir. Yani çünkü şimdi sizin de söylediğiniz gibi Nalan Hanım, yani Şamil Tayyar niye o zaman taslakta yaş yok dedi? Yani açık açık taslakta yaş yok diyor. Daha ne söylemesi gerekiyor? Taslağı görmüş.
Yaş yok çünkü.
İşte hani hala bu konuyla alakalı tartışmanın olması da ister istemez.
Bir Şamil Tayyar ve <laughs> söylüyor, bir de ben söylüyorum sanırım yaş yok diye bu kadar net olarak.
Evet, gerçekten şu ana kadar bir siz söylediniz, bir de benim bu süreçte gördüğüm Şamil Tayyar açıkça yaş yok dedi.
<laughs>
Onu da söylemek gerekiyor. Şimdi değerli izleyenler, konuşacağız, anlatacağız. Bununla alakalı başka neler var? Bu konularla alakalı önemli konular var. Bu arada yine 1200 kişi bizleri takip ediyor. Lütfen yayını beğenelim değerli izleyenler. Bu konu bugünün gündemi ama Nalan Hanım'ın söylemi çok açık. Siz peki bu konuyla ilgili biriyle görüştünüz mü? Birilerine bir şey sorma fırsatınız oldu mu? Böyle böyle bir konu var. Yoksa dikkate almadınız mı? Nasıl bir durum gelişti?
Murat Bey, dikkate almamak gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü arkadaşlarımızdan o kadar büyük bir baskı var ki.
Hı hı.
Nerede bir haber çıksa direkt benim DM'lere, WhatsApp gruplarına, her yere atılıyor ve sorun.
Ya tamam yok diyorsunuz ama karşı tarafı da telkinde bulunmak ve onun o paniğini yatıştırmak durumundasınız. Bunun üzerine zaten biz sürekli görüşüyoruz. Ben bugün saat 6 civarında tekrar Akbaşoğlu vekilimizle de görüştüm. Ve özellikle de yaş yok değil mi diye bu haberin üzerine de bugün, evet bugün görüştüm daha.
Saat 6 dediniz. Bugün saat 6'da mı?
Tekrar aynı şeyleri sordum.
Hmm.
Yaş yok değil mi dedim. Yine böyle bir söylentiler var. Bu sorun başka türlü nasıl çözülecek dedi.
Yani değerli izleyenler daha nasıl bir hani bakın ben de yeni duyuyorum.
Yani <laughs> işte
Bugün saat 6'da siz AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu ile görüştünüz telefonda.
evet.
Siz kendisine yaşı tekrar tekrar sordunuz. O da size nasıl bir cevap verdi? Tekrar söylerseniz daha net olur.
Başka türlü nasıl çözülecek dedi. Yani mantıklı düşündüğünüzde zaten başka türlü nasıl çözecek? Biz başka bir şey istemiyoruz ki. Biz ne diyoruz? 99 öncesi iş akdimizi istiyoruz. Biz devletle nasıl anlaştıysak, biz işverenle nasıl anlaştıysak, biz o şekilde bir emeklilik hakkımızı istiyoruz. Bunun içinde zaten ne vardı? Yaş vardı, yaş eklendi, primle yıl vardı.
Hı hı.
Tamam, primle yılımız zaten tamam, bizlerde onda bir eksiklik yok.
Değişmeyecek dedi.
Bu, evet, o da değişmeyecek.
Bunlar kalacak dedi bakan.
Net olarak onu söyledi bakanımız.
Hı hı, evet.
Bunun yanında bizi mağdur eden yaştı zaten. Yoksa diğer yıldan primden bir mağduriyetimiz yok ki bizim. Bizim mağduriyetimiz o sonradan eklenen Yaşar Okuyan'ın, çok affedersiniz halt yemesi diyeceğim artık. O şeyi oraya getirmesi kanunu.
Hı hı.
Bunu da çözmek için bunu kaldırmak lazım zaten. Bunun dışında bir şey yapmalarına, farklı bir yol izlemelerine, yöntem izlemelerine zaten gerek yok. Yani aklın yolu birdir.
Bir de sınırlandırma demiş mesela Hande Fırat, kulis gelen kulis bilgisi diye paylaştığı şeyde. Ne sınırlandırması mesela? Yani yaşta ne gibi bir sınırlandırma? Yani bu da bir kafa karışıklığı. Ben de şey dedim bundan önceki yayında, dedim ki bu kulis bilgisi yani yaşta sınırlandırma değil de mesela prim sınırlandırması gibi gelse tamam biraz inanacağım. Yani bir tutarlılığı olacak en azından. Ama yani yaşın problem olduğu bir noktada tekrar yaşa bir sınırlandırma getirmek emeklilikte yaşa takılanları çözmüş olmuyor. Yani çözülmüş olmuyor.
Yani bu tamamıyla Hande Fırat'ın konuyu anlamaması oluyor. EYT'nin ne demek olduğunu, mağduriyetin nereden kaynaklandığını anlamamasından dolayı bir bilgiyi paylaşması oluyor. Ve buna kulis bilgisi diyerek paylaşması. Yani böyle bir kulis bilgisini, Murat Bey artık sizler de bizim kadar tecrübe kazandınız. Size bu şekilde bir kulis bilgisi gelse sorgulamaz mısınız?
O zaman bunlar neyi çözüyorlar diye bir sorgulamaz mısınız?
Şöyle söyleyeyim. Ben de o zaman şöyle bir şey açıklayayım. Konuya tam olarak bu kadar süreç bu konunun başlarında çok hakim değilken kulis bilgisi gelmişti.
Hı hı.
Ben de paylaşmıştım. Fakat sonrasında hiçbir şekilde kulis bilgisi paylaşmadım. Niye? Çünkü kulis bilgisini paylaştığınız zaman bir noktada da hesap vermeniz gerekiyor. Yani evet, benim yasal olarak kulis bilgimi açıklamama hakkım var. Kaynağımı açıklamama hakkım var. Hesaptan kastım şu. Kulis bilgisinin adını açıklamak anlamında değil. Ya bir tutarlılığı olması gerekiyor bu paylaştığınız kulis bilgisinin.
Tabii ki.
Şimdi siz bunu açıklıyorsunuz ama bana böyle bir bilgi geldi. O zaman ben de şey diyeyim. 9000 prim günü gelecekmiş. Bana böyle söylendi. Şimdi bu akla mantığa yatıyor mu? Yatmıyor. Yani demek istediğim şey şu. Bu bilgi gelirken de sizin bunun tutarlılığını sağladığı bilgileri de sunmanız gerekiyor ki o sizin kulis bilginiz haber değeri kazanabilsin.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama burada gözlemlediğim kadarıyla sanırım çok fazla EYT'li izliyor yayınları. Yani her yayını izliyor.
Kesinlikle.
Twitter'dan yazıyorlar, canlı yayınlara yazıyorlar. Oradan da böyle bir hit alabilmek, bununla ilgili bakın ben de bir şey açıklıyorum diyebilmek adına böyle durumlar yapılabiliyor. Anlamak güç yani.
Hı,
Çok ilginç.
kesinlikle haklısınız. Ve şey yani Hande Fırat yıllardır bu işi yapan birisi. Yani böyle boş bulunduğunu düşünüyorum artık. Çünkü bunu kendisinin ilk önce bir paylaşım yapmadan önce kendisinin bir sorgulaması gerekiyordu.
Ya çok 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 affedersiniz ama Nalan Hanım, maalesef şunu demek durumundayım. Gözlemim noktasında EYT çok istismara açık bir konu.
Çok hem de.
Çok yani ve
Yıllardır yıllardır bu sorunu yaşıyoruz zaten.
yani ne bir siyasi, sizleri tenzih ediyorum, EYT'lileri tenzih ediyorum. Ne bir siyasi, yani kimseye hesap vermenize gerek yok. İstediğinizi söyleyebilirsiniz EYT konusunda. Olumlu konuşabilirsiniz, olumsuz konuşabilirsiniz, ortaya yanlış bilgi atabilirsiniz, ortamı gerebilirsiniz.
Aynen.
Her şeyi söyleyebilirsiniz çünkü hesap verilecek bir nokta yok. Maalesef sanırım biraz da bundan kaynaklanıyor. Buradaki süreci de böyle konuşmuş olalım. Çok da bu kısmı uzun tuttuk çünkü önemliydi. Evet, değerli izleyenler, bu arada